Merhaba arkadaşlar, LeHamam'la bir Hunger Games videosunda daha beraberiz.
Pardon ayağım çarp.
Benim adım Emre, Kenan şurada ve de bir konuğumuz var. Konuk değil hatta, en eskilerden.
En eski videolardan tanıyacağınız Emir. Nerede ben göremiyorum.
Buradayım.
Hayır yani o serverda.
Tamam, bu buradayım.
Burada.
Emre bak şu tarafa da ortaya gidelim.
Ortaya gidelim abi. Bak bu sefer kopmadım. Ah, taş kılıç. Hayır, taş kılıç gitti.
Emre arkaya gel Emre, bak arkaya beni takip et, tren gibi bir şey var.
Tamam, geliyorum.
Gördüysen gel, şu adamı da alırız.
Tamam, geliyorum.
<laughs>
Abi bu ne lan, hiçbir şey alamadım.
Olsun, sen takip et.
Hayır, sen gel. Trene gel.
Bizi takip et yeter.
Biz bu haritayı biliyor muyuz?
Vallahi bir adamı takip ediyorum kuyruğunu.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Hiç ilk defa oynuyorum ama.
On var ya şu 2 metre
Aa, 3 milyon 500 bin kişi var burada.
300 metre ötemdesiniz he.
300 metre derken.
Neyse.
Kenan oradan geçilmiyor, gel.
Ben kendi başımın çaresine bakarız ya ben.
Bakma bakma, gel bizimle. 3 kişi her zaman yumrukla bile daha güçlüyüz.
Gel bizimle.
Vallahi yanından koşuyorum ama birilerine.
Emre bu trene nasıl çıkılıyor?
Bence çıkılmıyor. Gel şu eve gidelim.
Vallahi.
Bak burada bir adam var. Bunu yumrukla öldürürüz.
İşte ama ben olabilirim he.
Aynen aynen.
Artistlik yap.
Emir.
Neredesiniz abi?
Şimdi dur, sen korunaklı bir yere geç, biz seni bulacağız.
Vallahi botun o tünel var ya.
Ha.
Tünelin oralardayım.
Tünel.
Tamam sen dolan orada, biz bulacağız seni her türlü.
Tünelin sonundayım abi işte.
Aa, Emre şunu almamız lazım ya.
Tünel neresi abi? Evet, bir dakika, belki şey buluruz abi chest önce.
Hacı.
Derken nerede? Neresi lan burası?
Aa chest buldum lan.
Helal.
Helal. Aşağı ben geleyim.
Adam chest buldu.
2.
Adam chest buldu ya.
Emre gel aşağı doğru inelim.
Neredesin?
Aşağı indim.
Neredesin ya? Ha tamam, geldim geldim.
Aşağıdayım, aşağıda.
Ya ilk chest'te kılıç geldi de gitti ya lagdan. Aa, adam kılıcı var.
Where are you Emre?
Aa! Kenan arkanda.
Oo zırh
Allah.
Aa!
Emre kaçalım kaçalım, gel gel.
ve flint sword çıktı.
Kaç kaç kaç, aşağı gel.
Abi taş sword çıktı var ya hep.
Emre peşinde.
Kimin?
Gelin bana, botun sonuna gelin abi.
Neyin sonuna?
Ha?
Botun sonuna bak, zırh ve şey çıktı abi.
Emre adamı oyalıyorum, kaç.
Ne oyalıyorsun lan benim arkamda?
Kılıç.
Ha, bu yönden devam edelim hadi.
Abi bak sonuna gelin, taş kılıcımı indireceğim abi.
Nereye geliyoruz?
Bak botun sonuna gel. Bot dedim, tünelin sonuna çıkın. Hem zırhım var hem de taş kılıcım.
Tünel minel yok, sen trene gel.
Allah Allah.
Treni görüyor musun?
Ne treni ya? Ha bu tren bu mu? Abi
Hı.
Tren.
ben trenin sonundayım.
Allah! Geldik geldik, gördüm seni.
Görüyorum.
Neredesin?
Allah geliyoruz.
Ben niye göremedim?
Koş. Bak adam geliyor arkamızdan, vur çabuk.
Arkamızdan adam geliyor bir
Buradayız, arkandayız, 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 arkandayız.
Oğlum ben bak. Aha.
Bak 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 bak. Ah.
Neredesin? Adam nerede?
Daha gitmiş. Çabuk onu öldürelim, gel gel öldürelim.
Arkama sığının gençlik. Arkama sığının.
Dur sana kask atayım. Dur dur sana kask atayım. Sen güçlüsün zaten. Biraz daha güçlü.
Bende kask var zaten.
Ay güzelini atayım. Sen de onu ver bana.
Abi abi armorsuz kılıçlı adam var, koşun.
Tamam geliyorum, bekle.
Koşun.
Nerede?
Abi bak çekilin, size de vurabilirim he.
Tamam.
Allah! İkisini de alırız. Birisi zaten pasif.
Çekilin lan.
Bir dakika bir dakika. Önden git sen.
Gir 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 gir.
Vur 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 vur.
Biz de yumrukla destek olacağız. Gir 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 gir.
Vursana oğlum önden.
Adam da mı var?
Helal.
Aldım aldım kılıcı.
Tamam çabuk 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 yürü.
Double the power oldu. Ya yürüyemiyorum. Heh. Niye yürüyemiyorum ben? Heh.
Kenan şuradan zıplayarak. Heh. Koş.
Metelal ya. Adam ringlere geri döndü adam.
Helal kurtarıcımız.
Adam bir
Oha neler çıktı lan. Chest plate'im var.
gel.
Baltam var. İstersen pantolon ve şey var Emre. Zırh var bende.
Emre bekle, ayrılma, uzaklaşma. Emir de gelsin benim peşime.
Bak gelin gelin fazladan zırh var isteyen.
Heh. Versene, ver bana.
Hacı gelin evin içine, ben evin içini kontrol ediyorum.
Gel gel ver. Heh, aldım. Helal ya, adamın dibisi.
Bakın bir tane daha iron bulursunuz abi şey yapacağım.
Bende var.
Versene. Stick de var, şey yapacağım.
Crafting var mı Emre bu evlerde?
Crafting bulalım. Bilmem bak görmedim. Buluruz ama zor değil.
Yani isterseniz iron yapıp.
Şu aşağıya girelim mi Emre? Aşağıda bir şey var mıydı?
Hangi?
Bak gel şuraya.
Yok ya bir şey yoktu ya.
Tamam o zaman başka yerlere gidelim haritada. Adam öldürmeye çalışalım.
Ya armor kılıç mılıç bir şey yok mu ya?
Oha Emre üstündekini bana atsan ya da Emir'e atsan.
Abi armor atayım Emre. Emre. Al.
Neyi?
Hani zırh bizde daha çok işe yarar.
Hayır ama kılıcım olmadığı için kendimi koruyamıyorum.
Al hadi bu da sana benden olsun. Al.
Vay adam reis. Hadi gidelim.
Hadi let's go.
Tamam şimdi spawn'a doğru mu gitsek? Çünkü haritayı hiç bilmiyoruz.
Ben valla eskiden
Aynen aynen. Ya belki trende vardır crafting abi, bir gelin.
bu arada gençlik. Ben Emre'yim.
Ama işte trene giriş.
Ya buluruz.
Bu arada
Öbür tarafa bakalım bir de.
Gelin bir başından başlayalım.
abi koşmayın bak acıkacaksınız sonra bende de
Aynen aynen.
Aynen.
yemek yok he.
Bende çorba kasesi var gerçi de.
Ya bırak, mantar mı var lan bu serverda?
<laughs> Gel.
Bu arada Kenan ben Emre'yim he.
Şöyle, şöyle oğlum.
Aa kutu.
Mantar.
Abi yalnız kutu boş.
Mantar buldum.
Ya bırak. Aa mantar harbiden. Atlayın siz, ben arkanızdan geleceğim. Ben ölürsem daha kötü.
Allah boğuluyorum.
Emre gelebilecek misin sen geri buraya?
Ha?
Ha varmış geliş. Tamam.
Çıkış var mı? Var.
Var var şuradan.
Kontrol etme.
Yeah.
Aha bir şeyler var burada.
Sen bak, ben de şu tarafa bakıyorum. Aha kutu var la.
Bak Kenan.
Haritanın sonuna kutu koymuş adamlar.
O harita ne kadar küçük lan.
Oha!
Ne küçük.
Bak bak şimdi bak bak bendeki değişimi izle.
Al işte.
Allah.
Aha kılıç buldum. Kılıç buldum.
Allah.
Bak bak. Al sana da atıyorum. Al.
Kenan Bey. O.
Bizi de görün.
O Kenan'a bak lan. Lan sen.
Emre geliyorum yanına.
O.
Kenan bizi gör.
Oğlum ben çok güçlü oldum.
Kenan bize bakmıyor.
Destek Oğlum çok iyi oldu.
Oha ayı herif ya. Tek chest'ten mi çıktı?
Oğlum evet.
Emre bana bak.
Gerçi Emir'in üstündekiler de yani.
Al Emre sana zırh atıyorum he.
Bir dakika bir çıkayım da.
Chest plate ve ayakkabı.
Dur beyler ben de şu taraftaki şeyi kontrol edeceğim. Şurada da bir şey var gibi.
Chest plate ve pantolon al Emre.
At.
Beyler.
Oo.
Beyler köprünün ben de diğer tarafındayım. Bakın görün beni. Heh.
Pantolon vardı zaten.
Şurada da kutu var.
Bence Emre gel şu Kenan'ı alalım abi.
Çek at.
Baya şey item var ya.
Aynen aynen aynen.
Arkadan bir suikast modon yapalım.
Kılıç buldum la.
Oo, ben buradan oku çıkarıyorum tamam mı?
Tamam sen vur, ben atlayacağım aşağıdan vuracağım ona.
Tamam.
Abi yapmayın abi.
Hem de yemeği de var gördüm.
Oo vuruyorum ben.
Bende yok yemek.
Allah'ımı atlayıp öldüreceğim lan gel.
Lan bug'a girdim ha.
Konuş.
Oh çıkamıyordum lan.
Dur dur, şu mantarı alabilirsem ben şurada çok sevineceğim.
Çıkış nerede bu arada? Heh burada.
<laughs> Mantar alamadım neyse.
Abi senin bu yukarıdan bir şey alamama
Oh.
Emre kılıç istiyor musun?
maceran. Ne var?
Taş değil tahta.
Tahta bende de var.
Bende taş var ama Iron Sword yaparsam veririm.
Tamam o zaman gelin şey bulalım ya.
Beyler, beyler bir dakika bir dakika. Ha tamam devam. Bende de demir var.
Adam bulmamız lazım artık abi yani.
Ortaya gidelim bence, direkt crafting'i yapalım. 3 kişi alırız adamı ya her türlü.
Orta nerede? Şurada mı?
Ama koşmayın koşmayın.
Şu treni takip edeceğiz.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam koşmadım ya. Sakin. Kenan koşma.
Koşmuyorum ben.
Buradan çıkılır mı acaba?
O zaman adam dalacaksa bize yani aklına şaşarım yani.
Aha. Burada kesin girmişlerdi de crafting var mı diye bakalım. Ben de diğerine bakayım.
Ben.
Bu trenmiş. Ben de bunu tünel zannediyorum lan.
Öbür tarafa doğru gidelim, burada bir şey yok.
Ay. Oğlum tünele benzer hali mi var?
Aynen he, ben de şimdi onu düşündüm biliyor musun?
Biraz.
Tren lan bir.
Evet devam devam. Emre sen şuna gir, ben iki.
Kenan sen bu odaya gir.
Aynen.
Ama güzel haritaymış lan.
Ya.
Ya.
Allah Allah.
Çok güzel harita da. İlk
Abi dur lan.
Boş. Hiç chest yok.
defa olduğu için.
Baga.
Emre devam. En heyecanlı yerine geliyoruz.
Şimdi biz ortaya gideceğiz ya. Ne zaman yenileniyor chestler?
Yalnız obsidyen görünce bir an lava atladım.
Allah sabotaj.
Hayır!
Ne?
Emre. <laughs> Hayır.
Hayır.
<laughs>
Abi Emre ya.
Abi ne bileyim böyle olduğunu.
Neyse itemlerini at bari.
Hayır.
İtemlerini attım hadi.
Elimle kıracağım ben.
<laughs> You can do it hadi.
Emre bug'ı gerçekleştirebilirsen çok güzel olacak.
Aynen abi bak gerçekleştirdik abi biz hep. Kenan'a hatta gerçekleştirdik.
Ama obsidyen bu, obsidyen.
Server kapanmıştı ya. Kenan hatırlıyorsun.
Elle kırılmıyor bu.
Emin misin?
Evet.
Hepiniz vurun hepiniz.
<laughs> 3 kişi aynı anda vurursak belki. Elle kırılmadığına emin misin?
Aynen.
Oluyor da çok yavaş oluyor.
Çok yavaş gidiyor şu an.
Ya işte abi uğraş biraz ama tek yani onu yapacaksın, yaptın yaptın zıpla, o zıplamayı yapabildin yaptın yani. Nasıl desem.
Ya yaparım ben onu.
3 kişi yapınca daha iyi olmuyor mu abi?
Yok. Keşke öyle olsa ha, çok güzel olurdu.
Maya. Kenan şu kollar ne abi?
Hayır bir dakika bırakın bırakın bir. Kim vuruyor bunu?
Heh. Kimse vurmuyor.
Şimdi tamam.
Az kişi de kal.
Kenan.
Ha.
Elimdekine bak bakayım.
Diamond mı çıktı içeri? Ha altında kutu varmış.
Abi ben vallahi çekil bakayım bir.
Lan nasıl çıkacağım ben buradan?
Abi abi. Abi dur Kenan, şurada kollar var, belki obsidyenler gider.
Heh.
Ne gider gider.
Zannetmiyorum, bunlar alakasız kollara benziyor da. Yok hacı.
Ya abi Kenan, Emre sen de he.
Hayır.
Yani o kadar
Abi ne bileyim ben.
Bizi uyardın sonra kendin düştün.
Emre yani.
Evet.
Çıkacağım ben buradan.
Yılın fail seçiyoruz. Bizi uyardı kendisi düştü.
Vursak sana etkiler mi?
Neyi?
Aa zıplarsın lan belki.
Belki zıplarsın falan.
Tamam vurun.
Bacağından vurayım.
Diamond'la kafana vurayım da geber.
O kadar zıplamıyorum ya.
Oha vur.
Aha zıplıyor, uçuyor.
Ah vurun. Havadayken vurmanız lazım ama.
Ölürsen.
Ya bir şey olmaz, bu kadar canım.
Ölmez lan yumrukla. Çıkıyordu az kalsın bak.
Ah çıktım lan.
Oha! Oha!
<laughs>
<laughs> Oh!
Yılın çıkarışı. O yok artık.
Oha!
Abi yok.
Beyler direkt spawn'a gidiyoruz.
Abi yok artık yani.
Spawn. Aynen.
<laughs>
Şükür be.
Aşağı inin. Abi yumruk dışı efsane çıkarış. Aşağı gelin. Devam et.
Yalnız umudu kaybedecekken vurmayın lan.
Hayat.
Oğlum canım çok az, yemek verin, yemek verin.
Hunger Games'te yaşadım. Güzel sahne yaşadım. Ortada birazdan chestler yenilenecek beyler.
Abi yok artık ya.
Abi yok böyle bir şey ya.
O ben
Emre ben şaşırdım bak, hafif hafif çıkıyor gibi oluyorsun da düşüyordum böyle bir anda tam çıkınca o.
Hayır ben de anlamadım. Kalp azalıyor falan. Neyse laf etmeyeyim. Zaten ölecektim öbür türlü dedim. Bir anda böyle huh diye uçtum yukarı.
Abi en güzel duygu yani şu ana kadar Hunger duygulandım yani Hunger Games'te.
Yani böyle bir aksiyon yaşanmadı daha.
Arkadaşımızı kurtardık. 3 kişi girebilmişiz şu server'a yani.
Aynen ya.
Gel demir kılıcını yap Emir.
ver abi da.
Emir sen savaşçısın. Hepimiz biliyoruz.
Yemek verin, yemek verin, yemek.
Ya ben Emre'yim abi, Emre. Emir
Ha.
Ya karışmasın diye zaten Emir'cim.
değilim şu an. Tamam tamam. Ya ben söyleyeyim de şimdi seyircilere.
Tamam. Aslında Emre de biz Emir diyeceğiz karışmasın diye.
Tamam tamam ya.
Şimdi şu chestler yenilendiğinde de biz burada oluruz.
Ya biri yemek versin.
Kim taş kılıç kim istiyor?
Ben tamam. Ama önce yemek lazım gibi.
Atıyorum. Al.
O.
<laughs>
Lan. <laughs>
Allah.
Abi diamond çıksa var ya çok süper olur ya.
Diamond çıksa zaten o. Gerçi ortadan çıkar bence şimdi.
Çıkar çıkar. Yalnız yemek yok mu hakikaten?
Garanti bir tane çıkıyor genelde.
Yemek yok mu diyorum.
Ya ortadan çıkar hacı. Bende var da şu an yani.
Hayır, ama çok açım cidden. 4 kalp var şu an.
Abi ciddiyim abi, ben yemekleri az önce harcadım.
Al.
Bir tane elmam vardı, bir tane havucum vardı, ikisini de yedim.
Oo.
Şimdi
Yalnız çok zevkli geçiyor şu an video yani hani.
aynen şu an çok zevkli de tehlikeli ama.
Yılın en iyi şeyi bug'ını yaşadık.
<laughs> Bug yani.
<laughs> Ama yok böyle bir şey yani.
Ama bug da sayılmayabilir yani. Çünkü iki kişi birden böyle yumrukluyorduk.
Ya var öyle bir şey. Normalde mesela Harming Potion mı ne onunla da yapılıyor bu da.
Abi yalnız iki kişi vurunca zaten çok zıpladım bir anda.
Evet.
Aynen aynen.
Oğlum süpermiş lan aslında, her zaman bunu yapabiliriz.
Ama
Ya ama normalde tek girdiğini düşünsene serverda oradan hiç çıkma <laughs> şansın yok.
abi obsidyen bir de yani başka blok olsa çıkarsın da.
Bug yapıp çıkarsan aynen.
Tabii 4 falan olsa çok rahat çıkılıyor. Hadi bir chestler de yenilense.
Ya bu sohbet hep var yani.
Haydi admin pay.
Hadi chestler nerede ya falan şeklinde.
Aha ha şey oldu zaten.
Ya şey oldu sandım ya.
6 kişi kaldı ya.
Allah.
6'nın 3'ü biziz zaten.
Ya etrafa dikkatli bakın bir.
Aynen lan, yarısı biziz lan.
Aynen.
Abi 3'e 3 gelse yeriz lan. 2 tane taş zor, bir tane demir yani.
Yani.
Değil mi?
Ok var mı kimsede?
Yok.
Bende var.
Hadi.
Ya yok ama.
Hadi Emre sen de.
Yok.
Halkaylığımı gösterirdim belki.
Hawkeye.
Adam Hawkeye ya.
Şimdi hala yenilenmedi.
Ya ne chest arkadaş bu ben.
Gece yarısı falan mı olacak?
Bence olmayacak.
Oluyor oluyor.
Olacak olacak.
Alırım.
Etrafa bakın da.
Abi şu village'e mi gitsek lan acaba?
Yok lan.
Alınmıştır ya onlar.
Burası daha iyi. Ortadan daha iyi şeyler çıkıyor genelde.
Abi biz niye trene koştuk bu arada?
Ne bileyim tren. Tren tek onu görebilmiştim.
Tren sanki bir şey vardır gibi geldi bana yani.
O yalnız trenin bulutunu nasıl yapmışlar abi? Ayşe dumanını.
Cobweb.
Örümcek ağı.
Aa aynen aynen.
<clears throat> Allah!
Aha.
Oo!
That epic moment. Of şimdi dur. Şunu giysem. Bir de şunu taksam full demir oluyorum. Böyle fazladan demir olan var mı?
Chest plate olan var mı? Bir tane var bende ama kılıç yapacağım.
Ha.
Hmm.
Ha iki tane var yani.
Chest plate olan var mı? Yaptım bile kılıç.
Ha, hiç yok mu şimdi? Kimsede iron yok mu?
Var abi.
Versene. Ben de sana onun karşılığında çok güzel bir şey vereceğim.
Diamond mı?
Aa, adam geliyor, adam geliyor. Diamond kılıçlı adam.
Nerede?
Beyler 3 kişi harcarız. Geliyor şurada şurada şurada.
Ben niye göremiyorum ya?
Koşun. Aa, bir tane daha adam var, dikkatli.
Ya dalın abi, bir şey olmaz ya.
Aynen 3 kişi dalak hadi.
Önce herkes Diamond'lıya, herkes Diamond'lıya.
Allah diamond'ı varmış.
Aynen aynen. Dur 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 dur.
Yardır.
Allah! Nerede bu?
Orada karambol oldu sakin. Hayır.
Gelseniz oğlum, birbirinize vurmayın.
Geldim geldim geldim. Dur dur beyler ortada crafting yapalım hemen.
Abi ne gerek var?
Bir.
Yapmadın mı hala?
Emir demir, Emir diamond yapacak.
Ha, koş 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 koş.
Bana da iron verecek. Al şunu tut.
Güzel chest plate'iniz var mı hiç?
Tut tut Emir Emir Emir. Hacı.
Emir. Ya Emir.
Bana da demir ver, bana da demir ver.
Tamam al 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 al.
Kılıcı at hatta direkt. Neyse. Bu da iyidir.
Oğlum chest plate'iniz yok mu hiç güzel ya?
Var var. Al Emre.
Al.
Neredesin? Gel arkaya.
Buradayım. Buradayım. Geldim.
Al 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 al.
Teşekkürler. Oba
Allah.
Öbür
yürüyün.
O şimdi daha da güçlendik. Adamlar kaçtı falan da yani.
Abi daha iyi oldu şimdi, acayip olduk.
Bakın adama fake vereceğim bak. Bununla gideceğim. Tamam mı? Bununla gideceğim, bunu çıkaracağım. Allah.
<laughs> Hayır, tahta kılıcı koy, tahta kılıçla.
<laughs> Yanlışlıkla demir çıkarma da.
Yalnız ben en son o fake'i denediğimde taş kılıçla dalmıştım adama, kötü olmuştu.
Bence direkt sen direkt al eline elması ya.
Evet.
Aynen.
Tamam burada bir şey kalmadı değil mi?
Korksunlar en azından. Kalmadı kalmadı, devam.
Yiyecek olsun, şey olsun.
Gelin gelin.
Yok bir şey, yok bir şey.
Öbür chestlere baksak mı diyeceğim ama daha çıkan çıktı bence.
Bence de abi, daha ne olacak ki?
Aynen.
Adam avlayalım o zaman istersen.
Hepimiz artık diamond kasması kaldı bir tek de yani. Ya adamları ararken biz de bakalım yani. Şu village güzel aslında ya.
Aynen, bir şeyler vardır orada gibime geliyor.
Ama adamlara mı gitsek? Hani.
Adamları nasıl bulacağız ki?
Bu tarafa gitmedi.
Gelip buluruz ya, gelin.
Ha, bu tarafa gittiler de bu taraf çok geniş bir kavram.
Bakın abi uzağa. Ben uzağı iyi görürüm abi, bekleyin.
<laughs> Tamam.
Okay.
Halkayım ya ondan. Aman.
Ya bir village'e gelelim, gelin ya, gelin gelin.
Ey.
Abi tamam.
Ya bir adam öldürsek zaten iki adam mı öldürsek şey başlıyor.
Evet. Aha adam adam adam.
Gençler durun siz. Nerede?
Allah koşun, ben denizden çıkıyorum karşısına.
Wow.
Atlayın, üçlü sıkıştırma modon.
Dın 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 dın.
Yalnız
Bak bak bak
Atla, vur vur
SWAT görevi gibi
bana geliyor bana geliyor.
vur.
oldu lan.
Du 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 du.
Aha.
O üçlü çok iyi oluyor ya.
Oğlum SWAT görevi gibi oldu bu.
Emre oradan sen yolla.
Abi yollayamam yollayamam.
Yolla hacı.
Direkt öldürmeye bakacağım ben.
Oh tamam. Oh neler çıktı neler.
Ulan.
Yemek çıktı bayağı ha.
Evet.
Şimdi kaç kişi kaldı? 4 kaldı.
Üçü biziz lan zaten.
Evet, bir kişi öldürmemiz gerek. Biz kalıyoruz bir tek deathmatch'e.
Oh.
Tamam o adam işte abi, gelin ya.
Hangi
Ama nerede işte?
Abi o adamla birlikteydi arkadaşlar onlar, gelin buluruz.
Değil değil. Onlar ayrı ayrılar da şey. Efendime söyleyeyim.
İşlerine geldi orada.
Evet, orada işlerine geldi bir arada durmak. Aa yemek yemek.
Durun lan, şu düğme ne işe yarıyor?
Oha oha. Iron chest plate buldum lan yerde.
No. Beyler. Alo Emir. Heh buradasın.
Efendim.
Yerde mi buldun?
Emir gel, senin ayakkabıların chain'di değil mi? Al şunu.
Abi bir tane de Iron Chest Plate bulursak tamam.
Bulacağız bulacağız bulacağız.
Şu şehre bakmaya devam edeyim de. Ya şu adamı bu... Aha bir dakika. Oha ne kadar çok eşya var yerde.
Ha işte onu.
Adam düşerek ölmüş. Oha diamond kılıç buldum.
Helal.
Nasıl lan? Düşerek ölen adamdan diamond kılıç mı buldun?
Abi bak yerde bildiğin diamond yani belki de.
Bir de ben yerde şey buldum diye sevindim ha. Chestplate.
Oğlum.
Adam Diamond Sword buldu.
<laughs> Yani.
Şimdi Emir neredesin?
Ben vallahi bilmiyorum. Köyü araştırıyorum. Adamı bulmayı. Aa adam gitti zaten de.
Adamı aldık zaten de. Daha şimdi bence dışarı... Aha ne var?
İçeri girme girme. Bir dakika, şurada
Bence çıkalım.
Sizde chestplate var mı Iron abi?
hopper var.
Bende yok olsa veririm. Kafalık var. Kafalık istiyorsanız yok varmış sizde.
Yok, ben ayakkabı vardı. Ayakkabı verdim. Chestplate bulacağız ama şimdi sana. Iron biriktirsin herkes, yaparız.
Yok abi o kadar iron.
Bende yok hiç.
Neyse abi bir şey olmaz da.
Nasıl lan? 3 kişi abi biriktirirdik ya.
Bir şey de yok artık bence.
Bence geri dönelim abi. Açlığımız bitmesin.
Aynen aynen. Orta
Abi şimdi bu bekleme merasimi çok garip olacak. Çünkü adam çıkmayacak ortaya belli. Korkuyor. Haksız da değil.
Abi yalnız kısa sürmedi mi bu biraz?
Kısa mı?
kısa değil aslında ya, iyi.
18. dakikadayız.
Ha.
18.36.
Yani gayet normal şu an.
Öyle mi?
Bence.
Bana biraz kısa geldi. Dota'dan sonra biraz.
O bir Dota oyunuyla zaten karşılaştırma da.
Dota 300 milyon 500 bin saat sürdüğü için bir oyun.
Şimdi şuradan inersek.
Emir geliyorsun değil mi? Ha.
Aman diyeyim, ayrılmayalım da.
Geliyorum geliyorum abi.
Aynen, en kötü şey o.
Gerçi teker teker bile kimse ay.
Alamaz abi. Tek tek bile alırız lan aynen.
Anne ne kadar kasmış o. Kesin çıkacak, ezik biri çıkacak ya valla.
Yo hayır hayır, o şey Diamond'la herif kaldı bir tek.
Ara öldü öldü o.
Ha, yok Diamond'da öldürmedik.
Kenan öldü abi.
Ay yalnız yerde nasıl Diamond vardı o zaman hakikaten.
Hayır, Ha.
Adam da işte abi, o öldü diyorum ya.
Tamam tamam.
Keşke adına baksaydık la ortadayken.
Abi işte öldü. O adam da arkadaşlardı bence, sonra ayrıldı işte.
Yok yok, arkadaş değillerdi bence.
Olabilir.
Neyse şimdi sabah oldu.
Beyler şuraya gidelim, şuraya gidelim.
Arkadaş da.
O taraf, o tarafa.
Abi bakın.
Dolaşmaktan başka çare yok şu an.
Mecbur.
Ne yapacağım?
Abi bence kaç dakika var şeye?
Emir gel gel.
Geliyorum abi, sakin.
Neye?
Koşmayın abi, koşmayın.
10 dakika falan var işte şeye, deathmatch'e. Ama deathmatch'e 4 kişi mi bırakacak bu durumda anlamadım ben.
Oo. Bu 10 dakika da yani
Galiba öyle olacak da.
çok uzun ya.
Burada hiç insan belirtisi yok.
Abi böyle saklananlar var ya, güçlü oluyor.
Ya yakın zamanda bulamazsak video buradan kesilmiş olur. Tam buradan.
Sakin ol.
Oha!
Adam çekiyor.
Allah adam!
Abi ya tam bak var ya.
Aç videoyu aç Emre.
Tam açtım açtım. Tam parti yapacağız. Nerede?
Abi tam bıyıklarımı şey yaptım.
<laughs> Şey yaptım.
Ha.
Nerede adam?
Oğlum ismini gördüm, gelin buraya.
Ya abi ismini gördün ya. O bendim.
Trende.
Eğiliyor eğiliyor şu trenin içinde.
Ha, trene o zaman tekrar bineceğiz.
Lan. Oo.
Abi niye atladık o zaman herkes?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Tam yani içeri tam oturacağız dinlenelim dedik.
Bak şimdi ayrılmak yok tamam.
Ha burada burada.
Aa Kenan, Kenan çekil, Kenan çekil.
Alıyor beni.
Kenan tek sıra vuramayacağımız için adamı bir çekilsek.
Lan niye vuramıyorum adamı? Allah.
Ben vuruyorum şimdi.
Bir dakika, herkes sırayla girip vursun. Allah.
Adam güçlüymüş. Arkadan assassin yapacaktım Kenan.
Dur oğlum ha.
Huva!
Oha tekrar mı doldu chestler?
Oha.
Oha.
Hayır. Yok yok. Sadece ha hakikaten tekrar.
Şey Iron chest
Tekrar doldu.
Ortaya koşun, ortaya koşun.
plate.
Yetişiriz bu kadar saniye. Gerçi bir tek biz varız lan, neyine yetişeceğiz?
Evet evet.
Iron chest plate.
Oğlum.
Iron chest plate.
Oğlum adamda da yoktu ki, olsa giyerdi yani.
Aynen aynen.
Ortaya yetişeceğim ben. Kaç saniye var?
Ortaya yetişeceğim. Ortaya yetişeceğim.
Abi ortaya yetişince ne oluyor ki?
O eşyalar yenilenmiş tekrar.
Bir şey olmuyor.
Ha, abi niye koşuyorsunuz diyorum ben de ya.
İlk defa iki defa yenilendiğini gördüm.
Aynen, eskiden olmuyordu. Ben hatırlıyorum, 40 dakikalık bir video vardı ya.
Chestplate var.
Allah Iron mı?
Evet.
Adamsın. Versene.
Onun dışında pek değerli bir şey yok.
Abi zaten her şeyi yapmışız oğlum. Yemek Kenan atar mısın?
Aynen.
10 saniye Kenan.
Var var kutuda oğlum.
Hani.
Git al kutulardan bir tanesinde. Orada değil.
Bismillah. Hayırlısı be.
Golden Carrot ne yapıyordu?
Bekleyin, dalmayın he.
Beyler Golden Carrot ne yapıyordu bilen var mı?
Yiyorsun, bir şey olmuyor. Ben yedim bugün.
Bekleyin, vurmayın ilk. Bir dakika sakin.
Allah, nasıl yapacağız bunu?
Dalmayın dalmayın.
Abi
Al sen de iron şeyini.
bekleyin.
<clears throat> Diamond'da olan yok mu ya fazladan?
Yok.
Abi nasıl o kadar şey bulduk, bu çıkmaz mı ya? Hocam yapma ya.
Şimdi evet, ne oluyor? Durumlar nedir?
Bunu çabuk ve acısız yapmamız lazım.
Önce hepimiz intihar edelim. Yine ne olmaz.
Bence
Benim düşüncem.
Göle atlayalım mı? Ya da bir kuleye çıkıp atlayalım.
He?
nasıl çıkacağız oğlum?
Ya bence şu abi 1 2 3 desek kimse atlamayacak.
Hepimiz aynı anda dışarı çıkıp çarpılalım.
Abi tamam hadi 1 2 3 deyince koşuyoruz. 1 2 3.
Ama aynı anda dur, yan yana koşuyoruz. Gelin buraya.
Dur fotoğraf çekelim ilk bir.
<laughs> On videodayız.
Aynen aynen. Dur dur çekiliyoruz.
Nereye bakacağız?
Gelin gelin buraya. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Gülümseyin gençlik.
F1'e bastım. Çıkın. Tamam.
Dalın.
Tamam, her neyse. Uçuyoruz. Niye
Koş.
<laughs>
Durun durun durun, koşmayın.
kimse gelmiyor?
Abi bence şimdi herkes çıkacak mı?
Kenan gel.
Söz veriyor mu?
Evet.
Evet.
Tamam yani hadi. Durun dur.
Ya oğlum orada çukur var. Şu tarafa doğru koşalım.
Ya öleceğiz sonuçta ya.
I believe I can fly.
Ya bir şey olmaz. Gelin yanıma. Hazır mıyız?
I believe I can
Kenan.
Kenan ne yaptın?
fly. Niye çıkmıyorsunuz hacı?
Tam geldik, aynı anda koşacaktık. Yürüyün. Hey yo.
Çıkın.
Hey.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Aa!
Elma! Elma!
Çarpılıyor. Aa Kenan öldürüyorsun. Kenan.
Hayır. Hayır elma beni yaşat.
Kendimi yakacağım ben. Oo.
Elma beni yaşat.
Oo birinciyim.
<laughs>
Birinci.
Yine halt kayınız.
Helal. Hakkıyla kazandı adam.
Golden Apple'ımı yedim.
Helal olsun diyorum. Hunger Games kaçtı bu Emre?
Bir şey. 28 olabilir. Veya 27. Veya 27 oldu galiba.
28 galiba.
Bence 29.
Hunger Games'in 28. bölümde beraberdik.
Bir dakika, yanlış olmasın, sayı vermiyoruz.
Bir bölümde beraberdik.
Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Hadi gençlik, iyi geceler.
Gece deme ya. Belki gündüzdür. Neyse hadi görüşürüz.